Bir çocuk edebiyat dersinden 100 aldı, matematik dersinden de 40 aldı diyelim. Çocuğunuza özel ders aldırmanız lazım. Hangi dersten aldırırsınız? Muhtemelen düşük olan dersten aldırırsınız. Türkiye'de hep eksikliğin üzerine gidiliyor çünkü. Ama yurt dışındaki anne der ki, benim çocuğumun edebiyatı çok güçlü. Ben buna edebiyattan özel ders aldırayım. Bu çocuk yazar olsun der. Türkiye'de ise hep eksikliğin üzerine gidildiği için çocuğa şu mesaj veriliyor. Sen eksiksin, sen eksiksin, sen eksiksin. Bizim çocuklarımızda değersizlik duygusu oluşuyor bu yüzden. Ama yurt dışındaki çocukta ise ben başarılıyım, ben değerliyim duygusu oluşuyor. Bu konu hakkında sizin görüşünüz ne? Kendine değer katmak için profilimi incele.
Einstein'a bu zeka sorusunu sormuşlar, kafayı yemiş. Bu soru hem çok kolay hem de çok zor. Bakalım sen çözebilecek misin? Hazırsan soruyorum. Çok dikkatli dinle. Bir çocuk her gün bir önceki günün iki katı kadar kitap okur. Eğer bu çocuk kitabı 40. günde bitirdiyse kitabın çeyreğini ne zaman okumuştur? Hemen abone olup cevabını yoruma yaz. Seni kuş beyinli yapan 5 davranış. 1. Sürekli evde oturmak, hiç dışarı çıkmamak. 2. Çok fazla şekerli şeyler yemek. 3. Haddinden fazla hareketsiz kalmak. 4. Günün çoğu vaktini telefonda ya da bilgisayarda geçirmek. 5. Televizyon izlemek. Sen bunlardan kaçını yapıyorsun? Yoruma yaz. Sen evde anneni tersleyip kızıyorsun, bağırıyorsun. Şimdi sana bir şey diyeceğim, dikkatli dinle. Yetimhanede olan kimsesiz çocuklar yataklarının kenarına anne yazıyor, biliyor musun? Senin her derdine göğüs geren, seni koruyan kollayan annene kötü davranıyorsun. Senden ricam annesiz o öksüz çocukları düşün ve annenin kıymetini bil. Anneni seviyorsan abone ol ve like at.